Geçelim cepleri ilgilendiren habere. Bütçe hedefi geçen ay şaştı. Cari açık beklenenden de yüksek çıktı. Açığı kapatmak için yeni kaynak şart. Kaynak denince de akla ilk gelen şey vergi. Peki yeni vergi mi geliyor? Soru bugün Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e soruldu. İşte bakanın yanıtı.
Tabii bu çok büyük bir rakam. Yılın ilk altı ayında
Şimşek'in çok büyük dediği Haziran ayı bütçe açığı.
bütçe dengesinde geçen yılın ilk altı ayına göre çok ciddi bir yani performansta bir bozulma söz konusudur.
Görünen o ki evdeki hesap çarşıya uymadı. Bütçe hedefi şaştı. Açık Haziran ayında altı virgül üç milyar liraya çıktı.
Tabii bu çok büyük bir rakam.
Peki ilacı? Bakana malum soru soruldu. Yeni vergi gelebilir mi?
iki bin on üçü çalışacağız ve bunları çalışırken ilave tedbir gerekiyor mu gerekmiyor mu o zaman bakacağız.
Bakan Şimşek'in ilave tedbir dediği yeni vergiler ya da mevcut vergilerde artış.
Gerekiyorsa da tabii ki bizim almamız lazım.